Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Elif arkadaşımla atık ve doğayı kirletmeme ile ilgili bir proje yaptık. Sizlere onu anlatacağız. Eğer doğayı kirletirsek hayvanlarımız zarar görebilir, sularımız pislenebilir, göllerimiz pislenebilir. O yüzden doğayı kirletmemeliyiz.
Atıkları atık kutularına atmalıyız. Pilleri pil kutusuna, camları cam kutusuna, kağıtları kağıt kutusuna, plastikleri plastik kutularına atmalıyız. Eğer kağıtları kağıt kutusuna atmazsak ağaçlar daha çok kesilir. Ağaçların kesilmesi <clears throat> doğanın pislenmesine ortak olur.
Yani atık ormana ve hayvanlara zarar verebilir. Bu yüzden ormanlara çöp atmamalıyız. Eğer ormanlara çöp atmazsak hem hayvanlar hem de orman zarar görmez.
Küçük bir atık büyük bir batık.